Fenerbahçe Grundig Chemik Police maçın hazırlıklarını yaptığı antrenmanla tamamladı.
Fenerbahçe Grundig Chemik Police maçının son antrenmanını karşılaşmanın oynanacağı Burhan Felek Voleybol Salonu'nda yaptı. Antrenör Marcello Abbondanza yönetimindeki idman yaklaşık iki saat sürdü. Isınma programlarıyla başlayan antrenman servis manşet çalışmalarıyla devam etti. Sarı Melekler pas ve hücum organizasyonlarının ardından altıya altı maç yaptı. Fenerbahçe Grundig kaptanı Eda Erdem Dündar ve takım liberolarından Ezgi Dilik ilk maçta üç sıfır mağlup ettikleri rakipleriyle zorlu bir rövanş maçı oynayacaklarını söyledi.
Chemik Police gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olan bir ekip. Çok iyi oyuncuları var ama biz onların sahasında net üç sıfır kazanıp üç puanla avantajla yurda döndük. Ee, yine bu maçta da aynı şekilde üç puanı kazanıp altılı playoff'a adımızı yazdırmak istiyoruz. Çünkü biz e, Final Four'u istiyoruz. Gerçekten kupayı kazanmak istiyoruz. Rakip değil, kendi oyunumuz önemli. Bunu her zaman söylüyorum. Zorlu bir maç olacak, orası kesin. Ama biz buna hazırız. Sabırsızlıkla maç saatini bekliyoruz.
İlk maçtan daha zor bir maç olacak bizim için. Ee, sonuçta onların son şansı. Bizim için de çok önemli bir galibiyet olacak alırsak. Ee, seyir keyfi yüksek bir maç olacak diye düşünüyoruz. Bütün taraftarımızı destek için tabii ki bekliyoruz maça. Ee, çok önemli bir maç bizim için. Ee, bu adımı da iyice çok güzel bir şekilde atlatıp yolumuza temiz bir şekilde devam etmek istiyoruz.